Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Bakan, Sayın Hazirun. Hepinizi selamlıyorum. Tabii bugün bizim açımızdan önemli bir tarih. Çünkü dört Kasım, dört Kasım siyasi darbesinin de yıl dönümü. Yani iki bin on altı yılının dört Kasım'ında eş genel başkanlarımız Sayın Figen Yüksekdağ, Sayın Selahattin Demirtaş ve milletvekillerimize yönelik eş zamanlı tarihte görülmemiş bir operasyonun da startının verildiği bir tarih. Bu vesileyle bu siyasi soykırımın tarihinde bir kez daha bu darbeyi kınadığımı ve cezaevinde olan eşitlik, özgürlük, demokrasi için hala mücadele eden yoldaşlarımı, milletvekillerimi de buradan yoldaşça selamladığımı ifade ederek başlamak istiyorum. Dün A K P'nin kuruluş yıl dönümüydü ve Meclis Genel Kurulu'nda A K P'li milletvekilleri söz aldıklarında nasıl büyük mücadeleler yürüttüklerini, nasıl badireler atlattıklarını, deyim yerindeyse nasıl krizlerin üstesinden gelerek bugünlere ulaştıklarını uzun uzun anlattılar. Bu badireleri anlatırken, anlatırlarken de üç yüz altmış yedi krizinden tutalım da birçok şey saydılar ama bir tanesi çok çarpıcıydı. Onlardan birisi de arkasında partilerine dönük olan kapatma davasıydı. Tabii kapatma davasını ifade ettiklerinde biz güldük. Neden? Çünkü zamanında kendilerine yönelik yapılan o siyasi hamleyi bugün kendileri bize dönük, muhalefete dönük olarak işletmeye çalışıyor ve partimizi kapatarak demokratik siyasete aslında yeni bir utancı, yeni bir kara sayfayı da eklemeye çalıştıklarını ifade edelim. Peki A K P neden partimizi kapatmaya çalışıyor? Neden dört Kasım siyasi darbesini yaptı diye baktığımızda aslında az önce partimizden konuşan e, değerli milletvekilimiz Tülay Hatimoğulları'nın da ifade ettiği gibi bunun arkasında bir travma olduğunu çok iyi bir şekilde görüyoruz. Özellikle yedi Haziran seçimlerinde partimizin kazandığı muazzam başarı ve aslında Orta Doğu'da giderek büyüyen halkların e, demokrasi mücadelesi ve bunun karşısında A K P'nin ve müesses nizamın aslında duyduğu rahatsızlığın kendisi. Evet, sekiz Haziran sabahı bu ülkede halkların barışına dönük, demokrasiye dönük büyük bir ittifak kuruldu. Bu ittifakın temel paydasını da tabii ki Kürt düşmanlığı, Kürt karşıtlığı oluşturuyordu. Bu Kürt karşıtlığı politikayı sadece iç politikada ya da Türkiye içerisindeki yansımaları olmadı. En nihayetinde tabii ki Dış İlişkiler, Dış İlişkiler, Dış İlişkiler Bakanlığı'nı ve diplomasiyi de birebir etkiledi. Sayın Bakan özellikle sunumunda yumuşak güçten bahsetti ama bugün aslında diplomaside yumuşak gücün yerini askeri gücün aldığını, diplomatik bakışın yerini askeri güvenlikçi önlemlerin aldığını ve deyim yerinde ise agresif bir dış politikayla bölgede yeni bir hakimiyet çizgisi tesis edilmeye çalışıldığını açık ve net bir şekilde görüyoruz. Tabii bunların en önemli hamlelerinden birini ya da en önemli adımlarından birini özellikle Rojava'da Suriye'nin kuzeyindeki Kürtlerin olası statüsünü engellemek üzerine kuran bir Dış İlişkiler Bakanlığı'nın ve bir A K P iktidarı olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi yakın tarihte biliyorsunuz Afganistan'dan Taliban heyeti geldi. otuz bir kişilik bir heyetti. on sekizi Birleşmiş Milletler'in terör arananlar listesindeydi. Buna rağmen V I P'te karşılandılar, en üst düzeyde ağırlandılar. Ama yanı başımızda IŞİD'e karşı savaşmış, özgürlük istemiş, orada yaşayan halklarla beraber demokratik bir toplumun inşasına giren Kürtlere karşı terörist muamelesi yapılıyor ve bugün hala bir milli güvenlik sorunu olarak buralarda aktarımları, tartışmalar yapılıyor. Şimdi soruyoruz, kadınları, kadınları diri diri kesen, kadınları kırbaçlayan, kadınları rejmeden, küçücük çocukları, dokuz yaşındaki çocukları elli beş yaşındaki adamlara satan, kadın erkek ayrımını ayıran, İslami şeriata göre de değil, dinci sahiplere göre aslında ülkeyi yöneten ve silah zoruyla yönetime gelmiş Taliban'ı siz ne ara meşru gördünüz, ne ara davet ettiniz, ne ara onlarla ilişkileri geliştirme kararı aldınız. Şimdi Taliban'la olan ilişkileriniz milli menfaatlerinize ama sınırınızın yanı başında sizin ülkenizde yaşayan yirmi milyondan fazla Kürt'le soydaş olan, kandaş olan, akraba olan Kürtlerin oradaki varlığı, Kürtlerin oradaki özgürlüğü, Kürtlerin Suriye'deki statüsü de sizin milli güvenlik sorununuz oluyor. Öncelikle Türkiye'nin dış politikasının ve en önemlisi de A K P'nin bu travmadan, bu paranoyadan kurtulması gerekiyor. Bakın Suriye halkları ve Suriye'deki Kürtler bilahare defaatle açıklama yaptılar ki biz Türkiye'ye asla düşman değiliz. Türkiye'de yaşayan halklar kardeşimizdir ve biz Türkiye ile ilişkiler geliştirmek istiyoruz. Ama buna karşılık A K P hükümeti ve onun Dış İlişkileri, Dış İlişkiler Bakanlığı ne yaptı? IŞİD Kobani'ye girdiğinde sınır kapısını elinde tuttuğunda sınır ticareti yaptı. Ama ne zaman ki Kürtler kahramanca direndiler ve IŞİD'i yendiler, o zaman Kürtleri milli bir sorun olarak bütün dünyaya anlatmaya başladı. Öncelikle bu tutarsız ve bu Kürt düşmanı dış politikayı kabul etmediğimizi ve bunun Türkiye'de yaşayan seksen beş milyon yurttaşın yararına olmadığını ifade etmek istiyoruz. Bugün Soframızdaki ekmek bu savaş nedeniyle küçülüyor. Bugün Türkiye'deki emekçinin ekmeği, işi bu savaş nedeniyle elinden alınıyor ve siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Onun için de dönüp bir mermi kaç para diyebiliyorsunuz. Oysa ki bu halkın çocuklarının okullara, eğitime, iyi bir ülkeye, nitelikli ve demokrasisi gelişmiş, endekslerde üst sıralara sıçramış, her türlü endekste üst sıralara sıçramış bir demokratik tahammüle ve kültüre ihtiyacı var. Ama ne yazık ki sizin güvenlikçi politikalarınız nedeniyle bundan çok uzak olduğumuzu ifade etmemiz gerekiyor. Bu anlamıyla Sayın Bakan'ın ifade ettiği tarihsel bağlarımız var Afganistan'la. Afganistan'da uyuşturucu ve göçü yerinde sınırlandırmak istiyoruz meselelerinin de hiç de inandırıcı olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Siz gidip yirmi yıl boyunca NATO ile beraber Taliban'a karşı var olan hükümeti savunacaksınız, askeri güç bulunduracaksınız. Sonra Taliban gelince de apar topar diyeceksiniz ki ya bizim Taliban'la bir sorunumuz yok mu? E o zaman size sorarlar. yirmi yıl boyunca NATO bünyesinde niye orada asker bulundurdunuz? Taliban'a karşı niye savaşın bir parçası oldunuz diye sormak sanırım hepimizin hakkı. Diğer bir mesele yine Kürt karşıtlığı nedeniyle A B D ve Rusya arasında sürekli pimpon topuna dönen dış politikamız. Bakın siz Afrin'e girme karşılığında Rusya'ya rüşvet verdiniz. Çok açık ve net, bunun siyasi tabiri budur. S dört yüzü Afrin'i işgali karşılığında aldınız ve bugün Afrin Birleşmiş Milletler raporlarından tutalım, Suriye İnsan Hakları Gözlem raporlarına ve birçok uluslararası kurumun raporunda insanlık suçlarıyla anılan bir yere dönmüş. Bütün bir Suriye Savaşı boyunca barışın adası olan, nüfusu iki üç katına çıkan, göçmenlerin iç göçünün mekanı olan Afrin'i siz gittiniz, işgal ettiniz ve şu anda sizin denetiminizdeki ÖSO'cular, Suriye Milli Orduları, Suriye Milli Ordusu orada her gün insanlığa karşı suç işliyor. Kadın kaçırmalarından tecavüze kadar, yağmadan mala el koymaya kadar her türlü suçu işliyor ve bu suçlarda B M'nin de raporlarına girdiği gibi Türkiye orada birinci dereceden sorumlu pozisyonu. Sayın Başkan, susturacak mısınız?
Değerli arkadaşlar, bir dinleyelim. Bitince bu konuda ben daha önceki
Şimdi tabii siyasi literatürü bilmeyince bu hamasi tartışmalar çok normal. Şimdi bakın geçen günkü geçen
ekleyeceğim.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu konuda da daha önce daha önce görüşümü söylemiştim, tutumumu da söylemiştim.
Sizin gibi düşünmek zorunda değiliz.
Ülkemiz Suriye'de hiçbir şekilde işgalci bir güç olarak bulunmamaktadır.
Sizin gibi düşünmek zorunda değiliz.
Sınırlarımızın güvenliğini sağlamak, terörle mücadele etmek, ülkemize olası bir göç akınını önlemek ve oradaki masum insanların can güvenliğini sağlamak için bulunmaktadır.
Bunun için Diyanet'in ayrı H T Ş
Terörle mücadeleyi bu bağlamından başka yerlere kaydırmak bu ülkenin vatandaşlarına hiçbir şekilde uygun düşmemektedir. Türkiye'nin bir başka ülkenin toprağında gözü yoktur. Biz kendi topraklarımızı koruyoruz, topraklarımıza yönelik terör saldırılarına karşı halkımızı muhafaza ediyoruz.
Bunun için kaymakam yapıyorsunuz, hastane açıyorsunuz, Türkçe eğitim yapıyorsunuz.
Bunu bir kez daha kayıtlara geçirmiş olduk. Hayır, bu konularda belirtirim. Bu konularda belirtirim. Kusura bakmayın. Evet, devam edelim. Süreyi iade edelim.
Şimdi teşekkür ederim Sayın Başkan. Birincisi iç tüzüğü ihlal ediyorsunuz Sayın Başkan. Ama o da önemli değil. Daha önemli bir şey söyleyeyim. Şimdi uluslararası bir literatür var.
Evet arkadaşlar,
İş, işgalci güç nedir? Sayın Bakan'a soralım.
cevap verirsiniz.
Dışişleri Bakanı.
Cevap verirsiniz. Biraz sonra söz verin.
İşgalci güç, işgalci güç tam da şudur.
İşleme girin lütfen.
O ülkede, o ülkenin daveti olmadan askeri güç bulunduruyorsanız işgalcisinizdir ve bu konuda, bu konuda her türlü, her türlü
Lütfen. Gülistan Hanım, lütfen devam edelim. Sınırı bulunmayan, uzaktan gelen,
bu konuda Sayın Başkan tartışacak mıyız karşılıklı?
Türkiye davet edilmedi oraya.
Lütfen ama.
ülkemizi işgalci ilan edemez. Sorgulayacaksanız oraya komşu olmayan, binlerce kilometre öteden gelip oralarda operasyon yapanları sorgulayın.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, bakın konuşmamı bölüyorsunuz ama daha önemli bir şey yapıyorsunuz. Daha önemli bir şey yapıyorsunuz. Manipüle ediyorsunuz. Bakın söylediğim çok açık. Kim, kim oraya o ülkenin icazeti dışında, izni dışında, isteği dışında gelmişse işgalcidir. Ben onu o kadar söylerim. Bu anlamıyla, bu anlamıyla, bakın bu anlamıyla si, sizin, bakın
Hiç öyle bir durum yok. İşgalci ilan edemez. İşgalci ilan edecekseniz başkalarını ilan edin.
diğer bir mesele, diğer bir mesele. Şimdi siz Rusya'dan S dört yüz aldınız. Amerika size hemen oradan cırladı. Ne dedi? Siz alamazsınız dedi. Siz NATO gücüsünüz. NATO'nun askeri e, uyumunda olmayan silah aldınız ve NATO'nun güvenliğini tehdit ediyorsunuz. Ne dediniz? Ya tamam aldık aldık ama hele sor niye aldık? Mecbur kaldık aldık. Onları şimdi depoya kaldırdık. Merak etmeyin asla kurmayacağız dediniz. Ve şimdilik, şimdilik bununla Amerika'yı ikna etmeye çalışıyorsunuz. Ama Amerikalılar, Amerikalılar niyetinizi iyi bildiği için bakın sizi, sizi GATS'a, CAATSA yaptırımlarına tabi tutacağız dediler. Yetmedi. F otuz beş programından çıkardılar. F on altı programının devam edip etmeyeceği meselesi hala tartışmalı.
Şimdi ne yap? Şimdi yeni bir kriz doğurdunuz. Ukrayna'ya SİHA sattınız. Gittiler Donbas bölgesinde kullandılar. Sayın Çavuşoğlu'nun kendisi Rusya'ya ne diyor? Ya tamam silah bizim de biz kullanmadık. E bir de gidip kullansaydınız yani. Silahı satanın sorumluluğunu bilmeyecek durumda olamazsınız herhalde. Ne oldu? Şimdi yeniden Suriye'ye operasyon yapmak istiyorsunuz. Tel Rifat'a girmek istiyorsunuz ama hem Amerika hem Rusya'da size kırmızı kartı gösterdi. O kadar da pabuç ucuz değil dedi. Bir oraya bir buraya savrulmanın sonucunda günün sonunda cebiniz boş, uluslararası düzlemde elinizde hiçbir şey kalmamış ve gelmişsiniz şimdi buradan çok can canlı. Sayın Başkan, niye müdahale etmiyorsunuz? Niye müdahale etmiyorsunuz?
Ama sürekli bağırıyor orada.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ve bir milletvekili olarak değil, konuşmak bir dakika.
Onları... Sayın Başkan, Sayın Başkan, onun söylediği gibi konuşmak zorunda mıyım?
Türkiye Cumhuriyeti işgalci değildir. Uluslararası hukuk çerçevesinde, insani hukuk çerçevesinde
Siz öyle düşünebilirsiniz.
Sayın Başkan, bu sizin düşünceniz.
vatandaşını ve ülkesini muhafaza etmektedir.
Bu sizin düşünceniz.
Oradaki bu masum insanları korumaktadır. Amerika ile Rusya ile ilgili
Sayın Başkan, Sayın Başkan, bu yaptığınız, bu yaptığınız doğru değil. Siz işte bakın, elimde, elimde onlarca endeks var, onlarca endeks var. Cinsiyet eşitliği endeksinden tutalım da basın özgürlüğü endeksine, hukuk endeksinden tutalım eğitimde geri düşme endeksliğine ve daha nelere nelere, hepsinde Angola'dan sonra geliyorsunuz ya. Siz, sizin liginiz neresi biliyor musunuz? Üçüncü dünya ülkeleri bile değil. Üçüncü dünya ülkeleri bile değil ama gelmişsiniz burada işgal sözü üzerinden bir takıntı yapıp meseleyi polemiğe çekmeye çalışıyorsunuz. Bakın, bu kabul edilemez. Bu kabul edilemez. Şimdi dış politikada, dış politikada bir yere gelmek istiyorsunuz. Uluslararası sistemde,
sisteme girerseniz size söz vereceğim, cevap verin lütfen. Siz sisteme girin lütfen bir arkadaşımız.
uluslararası sistemde gerçekten siz uluslararası sistemde gerçek anlamda bir karşılığınız mı olmasını istiyorsunuz?
Sisteme girin bir arkadaşımız söz verin. Bu normal bir tartışma değil Sayın Bayram. Lütfen oturun.
Öncelikle, öncelikle dış politikanızı ilkeler üzerine kuracaksınız.
Böyle bir ifade kullanmayın.
Siz ilkelerin üzerine kurulu olmayan, günübirlik çıkarlara dayalı, günübirlik hamasete dayalı, Kürt düşmanı bir akla dayalı dış politika yürütürseniz işte sonunuz en son ligler olur. Bütün endekslerde en son sıraya girersiniz. Yetmez, gelirsiniz İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırırsınız. O da yetmez. Şimdi masada nerede var olacağım, nerede pay kapacağım yarışına girersiniz. Ama söyleyelim size, geçmiş olsun. Çok geç kaldınız. Siz iki bin on beş yılında Kürt Kürtlerle barış masasını kursaydınız, Türkiye'de Kürt sorununu çözüp bölgedeki Kürt sorununun çözümüne katkı sunsaydınız, katkı sunsaydınız, şu anda Orta Doğu'nun parlayan yıldızı olacaktınız. Orta Doğu'da barışın ve istikrarın adası olacaktınız. Ama ne yazık ki siz bunu tercih etmediniz. Tarihi bir fırsatı berhava ettiniz ve yetmedi, bu toplumda karşılıklı onarılmaz yaralar açtınız.
Sürenizi tamamladığınız için teşekkür ediyorum.
Düşmanlarla, Sayın Başkan ekleyecektiniz, Sayın Başkan ekleyecektiniz.
Sayın Uğur Aydemir, buyurun.
Hayır, süremi ihlal ettiniz ve eklemedim.
Sürenizi durdurmuştum. Durdurduğum yerden başladım.
Başkan kaç, hayır ekleyeceksiniz.
Sürenizi kullandım.
Sayın Başkan, Sayın Başkan konuşmamı bastırdınız ve ekleyeceksiniz. Böyle bir usul yok.
Neden Hayır, sürenizi kullandırdım.
Hayır başkan, böyle bir şey yok. Hayır, kes, hayır kesmedin Sayın Başkan.
Durdurdum. Durdurduğum yerden başlattım. Buyurun.
Ben konuşurken
Çünkü burada farklı bir tartışma var.
Sayın Başkan, ben konuşurken,
Cevap verilmesi gereken bir husus var. Cevap vermek isteyen arkadaşlarımız var. Ve o cevabı engelleyeceğiz.
ben konuşurken konuştunuz, müdahale ettiniz.
Bu benim takdirimdir. Bu benim takdirimdir.
Böyle bir şey var mı?
O da milletvekili. O da milletvekili.
Böyle şey mi olur?
O da sizin gibi milletvekili.
Siz konuşmaya müdahale ettiniz.
Cevap vermek istiyor. Cevap vermek istiyor.
Hayır, siz konuşturmadınız.
Buradan, buradan isteyen olsa buraya da veririm.
Siz konuşturmadınız.
Buradan isteyen olsa buraya da veririm. Orası cevap vermek. Orası cevap vermek istiyor.
Sayın Başkan.
Hayır. Açıklamış olabilirim. Değiştirdim.
Hayır.
Açıkladım süreyi değiştirdim.
Böyle bir şey mi var ya?
Açıkladım süreyi değiştirdim.
İşte de, demokrasi anlayışı.
Ben komisyon üyesi olarak
Aynı anlayış dışarıda da yürüyor. Demokrasi kültürü. Böyle bir kültür olabilir mi ya? Mecliste vekil konuşturmuyorlar.
değiştirebilirim. Komisyon üyesi arkadaşımız söz istedi ve söz verdi. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Tabii tabii, zorunuza gidiyor.
Lütfen. Verebilirim.
Çok teşekkür ediyorum.
Verebilirim. Bu benim takdirimdir. Bu benim takdirimdir.
Sayın Başkanım.
O kadar. Hepsi haksızlık değil. Haksızlık değil. Hayır. Lütfen. Söz ver. Siz de isteyin.
Ya, ya böyle bir şey mi?
Siz de isteyin. Bu çok temel bir konu.
Böyle bir usul mü var? Böyle bir usul mü var?
Ülkemizle ilgili bir işgal suçlaması söz konusu. Kusura bakmayın.
Sizin gibi düşünmek zorunda mıyız? Siz taraf olamazsınız.
Böyle ağır bir lafa cevap verip cevapsız bırakamayız. Bu konuda taraf, bu konuda taraf, bu konuda taraf.
Olamazsınız. Olamazsınız.
Başka parti de cevap verebilir. Başka parti de verebilir.
Olamazsınız. Olamazsınız.
Onlar da verir belki, bilemiyorum.
Olamazsınız.
Onu ben takdir edemem. Onu ben takdir edemem. Onlar istediği için söz veriyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Tarafsız davranıyorum. Yeter artık. İtaatiniz var. Buyurun Uğur Bey. Buyurun.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Tarafsız davranıyorum. Tarafsız davranıyorum. Gayet tarafsız davranıyorum. Herkese de hakkaniyetli davranıyorum. Ama bu konuda taraf. Buyurun. Lütfen, lütfen. Ama siz kendi ülkenize nasıl işgalci dersiniz?
Ya gerçekten ya.
İşgalci diyemezsiniz. Kusura bakmayın.
Buna da cevap veren olabilir ama. İşte cevap verin.
Afrin'de ne, Afrin'de niye bulunuyorsunuz?
Sırası geldi.
Hangi pozisyonda bulunuyorsunuz acaba?
Bitti. Konuşma süresi bitti. Konuşma süresi bittikten sonra söz verin. Konuşmasını kesme. Konuşmasını kesme. Buyurun. Buyurun lütfen. Sayın Aydın.